Herkese merhabalar, ben Ataberk. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl beta tester olabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle beta tester olunca ne oluyor? Bunun avantajları nedir? Beta tester olunca gelen build'ları Google Play Store'unuzdan güncelleyebiliyorsunuz. Örneğin build beş mi geldi? Direkt Google Play Store'da güncelleme butonu geliyor. Oradan satın almışsanız tabi burası önemli. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Satın almışsanız direkt indirebiliyorsunuz. Satın almamışsanız da sızdırılmasını bekleyeceksiniz maalesef. Zaten güncel olarak paylaşıyorum. Ee, öncelikle Kenan Tarık Can arkadaşımdan özür diliyorum ve ardından teşekkür ediyorum buradan. Yani özür dileyip ardından teşekkür etmek biraz garip oldu. Biz onunla tartışmıştık grupta yanlış anlaşılmadan dolayı. Sonra bana da beta tester nasıl olabileceğimi göstermişti. Biraz uzun hikaye, burada anlatmayacağım. Grupta olanlarınızın çoğu, grupta olanlarınızın çoğu bilir zaten. Ee, şimdi ilk olarak beta tester nasıl oluruz? Beta tester olmanız için size açıklamada verdiğim linkten bu community'ye girmeniz gerekiyor. Yani bu Google Plus topluluğuna ve bir tane de Google Plus hesabınızın olması gerekiyor, gerekiyor ki zaten YouTube'un hesabın, YouTube hesabınız varsa Google hesabınız da vardır. Buradan Google Plus'a girebilirsiniz. Aşağı inelim. Buraya girdikten sonra hemen karşımıza, pardon. Aşağı inelim. Hemen karşımıza katıl butonu çıkacak. Katıl butonuna tıklıyoruz. Katıl butonuna tıkladıktan sonra hemen buradayız. Yani bu topluluğun içindeyiz. Topluluğa girdik. Ben yanlışlıkla buraya da tıkladım. O yüzden bu, bu gönderiyi açtı. Karşımıza şöyle bir gönderi çıkacak. Aynen böyle bir gönderi. Burada da how do I join yazıyor. Nasıl katılabilirim? Hmm. İlk olarak bu community'ye, yani bu topluluğa katılmanızı istiyor. Zaten ben, biz katıldık az önce. Sonra buradan da beta tester olmamız için bir adres vermişler bize. Oraya gireceğiz. Şimdi karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Fakat sizde böyle bir ekran çıkmayacak arkadaşlar. Ee, buraya beta tester ol dediğin diye bir buton geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu buton var. Zaten anlarsınız oradan. Direkt tıkladığınız anda beta tester oluyorsunuz. Fakat e, ilk güncelle butonu yarım saat veya bir saat sonra geliyor. Bazen de bir gün sürebiliyor. Ben de bir gece sürmüştü gelmesi. Yani testten ne zaman ayrılmak istiyorsanız da buraya testten ayrılma seçeneğini, yani butonuna yazısına tıklıyoruz. Sonra Google Play Store'umuza giriyoruz. Ee, eğer güncellemeyi yapmadıysanız burada güncelle butonu yazar. Tabi eğer şeyseniz, satın aldıysanız. Şimdi gördüğünüz gibi sıfır nokta on bir nokta sıfır beta builds yazıyor. Normal beta tester olmayan normal kullanıcılar bunu göremez. Bakın burada, burada değil. Burada sıfır on bir sıfır B dört, yani sıfır on bir sıfır build dört. İstediğiniz gibi güncelleyebiliyorsunuz. Tabi aldıysanız ve build geldiyse.
Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. Sorularınız varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Twitter hesabımız açıldı. Açıklamadan oraya, yani Twitter hesabımıza erişebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.